Venöz yetmezlik nedenleri ve tedavisi. Kaynak Medical Park Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Venöz yetmezlik, toplar damarların bir diğer adıyla venlerin genelde bacaklardaki kanı kalbe geri taşıma görevini yerine getirememesidir. Bu durumda kirli kan vücuttan kalbe doğru yeterince iyi bir şekilde pompalanmaz ve temizlenmeyerek vücutta belli yerlerde bacaklar gibi birikir. Venöz yetmezlik tedavi edilebilir ve tedavi bacakların kan akışını artırmayı amaçlar. Eğer venöz yetmezlik belirtileri yaşıyorsanız veya bu konuda endişeleriniz varsa bir doktora başvurarak uygun tedavi alabilirsiniz. Venöz yetmezlik nedir? Venöz yetmezlik, kol ve bacak gibi yerlerden gelen toplar damarlardaki kirli kanın kalbe ulaşıp temizlenmediği durumu ifade eder. Böylece kirli kan bacaklar gibi vücudun çeşitli yerlerinde birikerek şişlik ve morarıklık oluşturabilir. Buna sebep olan durumlar arasında başta varis olmak üzere pıhtı sorunları, kapak problemleri yer alır. Doktor, venöz yetmezlik semptomlarının şiddetini değerlendirerek uygun tedavi seçeneklerini önerecektir. Erken teşhis ve tedavi venöz yetmezliğin ilerlemesini ve komplikasyonların ortaya çıkmasını önleyebilir. Tedavide kan akışını artırmayı amaçlayan kompresyon çorapları, ilaçlar, fizik tedavi ve cerrahi müdahale gibi seçenekler bulunur. Venöz yetmezlik neden olur? Venöz yetmezliğe sebep olacak pek çok durum vardır. Başlıca nedenler şöyle sıralanabilir. Varisler. Venöz yetmezliğin en yaygın nedenlerinden biri varislerdir. Varisler bacaklardaki damarlarda genişlemeler ve şişkinlikler olarak ortaya çıkar. Bu durum venlerin düzgün bir şekilde kanı kalbe taşımasını engelleyebilir. Derin ven trombozu D V T. D V T bacaklardaki derin venlerde kan pıhtısı oluşması durumudur. Bu pıhtılar venlerin tıkanmasına ve kan akışının engellenmesine neden olabilir. Böylece venöz yetmezliğe yol açabilir. Hormonal değişiklikler, hamilelik, doğum kontrol hapları gibi hormonal değişiklikler venöz yetmezliği tetikleyebilir. İlerleyen yaş. Yaş ilerledikçe venöz yetmezlik riski artar çünkü venler elastikiyetini kaybedebilir ve daha az etkili hale gelebilir. Obezite. Obezite bacaklardaki venler üzerinde ekstra baskı oluşturabilir ve venöz yetmezliğe katkıda bulunabilir. Venöz yetmezlik çeşitleri nelerdir? Venöz yetmezlik venlerin, damarların kanı yeterince etkili bir şekilde kalbe taşıyamadığı bir durumdur ve farklı çeşitlere ayrılabilir. İşte venöz yetmezlik çeşitlerinden bazıları. Yüzeysel venöz yetmezlik. Bu yüzeydeki venleri etkileyen ve sıklıkla varislerle ilişkilendirilen bir tür venöz yetmezliktir. Yüzeysel venöz yetmezlik, venlerin yüzeyde genişlemesi ve damar kapakçıklarının işlevsiz hale gelmesi sonucu oluşur. Varisler bu tür venöz yetmezliğin belirgin bir işaretidir.
Derin venöz yetmezlik. Bu tür venöz yetmezlik derin venlerin bacaklardaki derin damarlar işlevsiz hale gelmesi sonucu ortaya çıkar. Derin venöz yetmezlik daha ciddi bir durumdur ve potansiyel olarak daha ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Derin ven trombozu, D V T gibi durumlar derin venöz yetmezliğin bir nedeni olabilir. Kronik venöz yetmezlik. Kronik venöz yetmezlik, venöz sistemin uzun süreli işlevsizliği veya yetersizliği sonucu ortaya çıkar. Bu durum bacaklardaki venlerin kanı yeterince etkili bir şekilde kalbe taşıyamadığı durumlarda gelişir. Kronik venöz yetmezlik semptomların uzun süre devam ettiği ve ilerlediği bir durumdur. Kronik venöz yetmezlik belirtileri nelerdir? Kronik venöz yetmezlik, venöz sistemdeki damarların uzun süreli işlevsizliği veya yetersizliği sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Kronik venöz yetmezlik belirtileri ve şiddeti kişiden kişiye değişebilir. Ama genelde venöz yetmezliğin belirtileri şunlardır. Bacaklarda ağırlık ve yorgunluk hissi. Bacaklarda ağırlık, dolgunluk veya yorgunluk hissi sıkça yaşanan bir belirtidir. Bu his günün ilerleyen saatlerinde veya ayakta uzun süre durduktan sonra artabilir. Bacak şişliği. Bacaklarda şişme venöz yetmezliğin bir belirtisi olabilir. Bacaklardaki damarların düzgün çalışmaması, kanın toplanmasına ve bacaklarda ödem oluşmasına neden olabilir. Varisler. Varisler genellikle venöz yetmezliği olan kişilerde görülen belirgin damar genişlemeleri ve şişlikleridir. Bacaklarda, özellikle alt bacaklarda görülebilirler. Ayak bileği çevresindeki şişlik. Ayak bileği çevresinde ödem, şişlik de venöz yetmezliğin bir belirtisi olabilir. Kaşıntı ve yanma. Venöz yetmezlik bacaklarda kaşıntı veya yanma hissine neden olabilir. Bu semptomlar genellikle ciltteki dolaşım sorunlarından kaynaklanır. Kramp benzeri ağrılar. Bazı kişiler venöz yetmezlikle ilişkilendirilen kramp benzeri ağrılar yaşarlar. Bu ağrılar genellikle gece veya uzun süre ayakta durduktan sonra ortaya çıkabilir. Ciltte renk değişiklikleri ve döküntüler. Venöz yetmezlik bacak cildinde renk değişikliklerine, özellikle koyulaşma neden olabilir. Ayrıca ciltte döküntüler veya kaşıntılı alanlarda görülebilir. Venöz yetmezlik nasıl tedavi edilir? Venöz yetmezlik tedavisi semptomların şiddetini azaltmak, komplikasyonları önlemek ve hastanın yaşam kalitesini artırmak için uygulanan çeşitli yöntemleri kapsar. Tedavi planı hastanın semptomlarına, venöz yetmezliğin şiddetine ve diğer tıbbi faktörlere bağlı olarak belirlenir. Venöz yetmezlik tedavisi için kullanılan bazı yöntemler. Kompresyon tedavisi. Kompresyon çorapları veya bandajlar venöz yetmezlik semptomlarını hafifletmek için yaygın olarak kullanılır. Bu giysiler bacaklardaki damarlara basınç uygulayarak kanın daha iyi akmasını sağlar. Doktorunuz hangi tür ve basınca ihtiyaç duyduğunuzu belirleyecektir.
İlaç tedavisi. Doktorunuz semptomları hafifletmek ve damar iltihaplarını kontrol altına almak için ilaçlar önerebilir. Bu ilaçlar ödem, şişlik ve ağrıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca kan pıhtılarını önlemek için kan inceltici ilaçlar da kullanılabilir. Damar cerrahisi. İleri durumlarda veya tedaviye yanıt vermeyen vakalarda damar cerrahisi gerekebilir. Cerrahi müdahale venlerin veya kapakçıkların tamir edilmesi veya yerine konması anlamına gelir. Bu prosedürler venöz yetmezliğin nedenlerine bağlı olarak değişebilir. Endovenöz lazer tedavisi veya radyofrekans ablasyon. Bu minimal invaziv prosedürlerde etkilenen venlerin içine bir lazer fiberi veya radyofrekans elektrodu yerleştirilir ve venin kapatılması veya daraltılması sağlanır. Bu yöntemler varislerin tedavisinde sıkça kullanılır. Skleroterapi. Skleroterapi ince bir iğne kullanılarak venöz yetmezliğe neden olan küçük damarların içine özel bir sıvının enjekte edilmesiyle yapılır. Bu sıvı damarı tahrip ederek kapatır ve zamanla kaybolmasına neden olabilir. Fizik tedavi ve egzersiz. Fizik tedavi ve egzersiz bacak kaslarını güçlendirmek, bacakların kan dolaşımını artırmak ve semptomları hafifletmek için önerilebilir. Egzersiz bacaklardaki kanın daha iyi pompalanmasına yardımcı olur. Beslenme ve yaşam tarzı değişiklikleri. Sağlıklı beslenme alışkanlığı edinmek, kiloyu kontrol altına almak ve aşırı kilodan kaçınmak K V Y semptomlarını hafifletebilir. Diğer tedavi seçenekleri. Bazı hastalarda venöz yetmezliği tedavi etmek için daha özelleşmiş prosedürler veya yöntemler gerekebilir. Bu doktorunuzun değerlendirmesine ve teşhisinize bağlı olarak değişebilir.